Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız, umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar devenin yanında cücesini karşısına koyduk. Abi hakikaten akvaryumumuz güzel duruyor. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda demiştim ki video bayağı bir uzun olduğu için ne yapmıştık, bu akvaryumu hemen dolduramamıştık. Şimdi gençler bu akvaryumda geçenkinde de söylemiş olduğum gibi iki yanda da şeffaf böyle bir mavi fon çekilmiş. Arkaya da koyu mavi fon çekilmiş. Gayet güzel görünüyor. Açıkçası suyu doldurduktan sonra asıl olarak hikayesini göreceğiz. Sahibine de az evvel bir resim mesaj attım. Abi dedim vallahi güzel olmuş dedim. Teşekkür ederim dedim. Bizim gönlümüzü yaptı, akvaryumumuzu aldı. Böyle bir şey yaptık. Ee, arkadaşlar bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda artık balıklarımızı taşıyacağız. Bu akvaryumu komple boşaltacağız. Ne yaparız abi? Oradan buraya iki tane pipo sallarız. Bir iki kök, dekor vesaire koyarız. Ondan sonra arkadaşlar videomuzun sonuna geliriz. Abi dediğim gibi bu akvaryum kesinlikle bu şekilde kullanılmayacak. Bu akvaryum neden böyle kullanılmayacak? Kardeşlerim şimdi yani bu akvaryuma şey yapmadan, pardon bir saniye. Heh, şimdi böyle daha iyi oldu. Arkadaşlar buna şimdi buhar camı yapmazsak Allah çok iğrenç olur. Ee, bu şimdilik ne yapalım? Buhar camsız kullanalım. Yarın inşallah ben bunu zaten çarşıya marşıya gideceğim ya. O zaman arkadaşlar ne yaparım? Hemen ben buna bir buhar camı umarım ayarlarım. Ee, o iş kolay ya, gerçi sıkıntı değil. Ne yapalım o zaman? Hortumumuzu getirelim. Oradan arkadaşlar suyumuzu direkt buraya çekeceğiz. Aslında bir su değişikliğine, tazelemesine gitse miydik diye de düşünüyorum ama vallahi arkadaşlar şimdi hiç uğraşamayacağım ya. Ne yapalım biliyor musunuz? Direkt suyumuzu çekelim, full dolduralım. Sonraki bir günlerde de arkadaşlar buraya bir dip çekimi vesaire yaparız gibime geliyor. Şimdi o zaman ne yapalım? Hortumu getirelim ve işe başlayalım. Arkadaşlar dedim ki şöyle bir kum atalım. İlk öncelikle arkadaşlar silis düşündüm. Silis kumumuzdan mı koysak diye. Abiler şimdi silisi de ben bir çuval aldım. E, lav taşını da bir çuval aldım. Ama silisi o kadar iyi yıkamadığım için şu an balkondaki olan silisimizde hala böyle beyaz çok taneli küçük parçalar var. Bundan dolayı vazgeçtim. Silis kullanmayacağım. Peki silisi niye istedim açıkçası? Arkadaşlar eğer ki silisi kullansaydım vatozlarım çok çok daha güzel görünürdü açıkçası. Ee, hani zıt renkler olduğu için. Hani şimdi hem kırmızı hem de siyah lav taşında arkadaşlar pek bir belli olmuyor balık ama silis de baya baya kendisini belli ediyordu. Hala kararsızım lan. Hala kararsızım. Acaba silis kum mu kullansam, bunu mu kullansam? Şimdi arkadaşlar silis kum şu an koyarsam suyum berbat olacak. Gidene kadar hiçbir seyir zevki kazanamayacağım, izleyemeyeceğim. Ha, benden sonra artık babagil izler. Ben izleyemem. Ne yapacağım bilmiyorum. Acaba silis kum mu koysak, bu mu koysak hala düşünüyorum. Ama açıkçası uğraşmak da istemediğim için <laughs> mecbur bunu koyacağım. Yapacak bir şey yok. Döktük bir kere. İşte arkadaşlar ben başta o silisi de güzel yıkamış olsaydım onu şimdi getirdim kullanırdım. Aynı bunun gibi arkadaşlar dışarıda hazırda silis kumum var ama tozlu. Bu mesela şimdi tertemiz. Biz bunu öyle bir yıkadık ki hayal edemezsiniz. Pek bir kum koymayacağım ama öyle şöyle yeterli. Hani bir, bir santim koysam yeter. Sanki bitki yok ki.
Tamamdır vallahi mis gibi. Tabii gönlümüz siliste de işte çaktırmayın. Şöyle biraz uzaklaştırayım da uzaktan izleyin. Vallahi arkadaşlar akvaryumumuzu kurmaya başladık. İnşallah tertemiz kumuyla. Ee, Oo, bu sesten nefret edecek insanları tanıyorum. Şimdi arkadaşlar şu köpüğümüzü bir çıkartalım, bir bakalım akvaryuma ne kadar kum koyduk. Çok fazla koymak istemiyorum açıkçası. Kumu niye koyuyorum biliyor musunuz? Aslında temelli kum koymayacaktım da. Arkadaşlar nitratı, ondan sonra ağır dem- demirleri vesaire kum gerçekten çekiyor. Örnek vereyim sizlere isterseniz. Arkadaşlar ben birazdan sizler için şu kumu karıştıracağım, tamam mı? Bakın şu anda hiçbir hava vesaire çalışmıyor. Ee, o kumu karıştıracağım ve o kumun içerisinden böyle hava kabarcıklarının çıktığını göreceksiniz. Onlar aslında hava kabarcıkları değil. Arkadaşlar onlar o pislikler vesaire var ya, kumun altına giriyorlar, orada gaz oluşturuyorlar. Birazdan parmağımla şöyle karıştırdığım zaman buralardan arkadaşlar kabarcıkların çıktığını göreceksiniz. Ki dip çekimi videosunda ben onu özellikle göstermiştim. Hava olmamasına rağmen toprağın altından arkadaşlar o kabarcıklar çıkıyordu. Bu da dediğim gibi toprağın aslında olmazsa olmaz bir şey olmasından kaynaklanıyor. Bu beyazda pek arkadaşlar başıma gelmedi ama lav taşı bir de gözenekli arkadaşlar ta dibine kadar dışkılar vesaire çekiyor. Orada da arkadaşlar o nitrat oluşuyor, demirler oluşuyor. Onlar bir gaz tabakası oluşturuyor. Şimdi şunu bir kaldıralım. Ondan sonra bir bakayım akvaryuma ne kadar kum koymuşum. Ona göre koymaya devam edelim ya da çıkartalım birazcık. Arkadaşlar akvaryumumuz ağırlıkla vatoz olduğu için küp de koymaya karar verdim. Açıkçası bu küpü koymakta kararlı mıyım? Valla kararsız gibi de bir şeyim. Koyalım gitsin lan, ne olacak? Vatozlarımız falan arkadaşlar içine girsinler, saklansınlar. Hatta ben gelene kadar üresinler. Çünkü gerçekten çoğu balığım cinsiyet belli etti artık. Bıyıkları falan patlattılar. Bundan dolayı hani madem ki şey yapıyoruz, vatoz akvaryumu kuruyoruz. O zaman arkadaşlar ne yapmamız lazım? Yani küp testi olsa güzel olur. Maalesef geçenlerde ben şunu kırdım. Nane yedi. Artık nasıl başardım onu bilmiyorum. Olur, kazadır. Bunu da şöyle mi diksem? Ne yapayım? Şunu da şöyle bir şey. Vallahi şöyle bir şey koymak istiyorum ya. Biraz dekoratif olsun. Oo vallahi sanki iyi oldu gibi görünüyor ama çok arkasına balık saklanır. Ben balıkların pek saklanmasını istemiyorum. Ya saklansınlar ama ben de göreyim yani, biliyor musun? Şöyle bak ya, idare eder ya. Tamamdır. Sonracıma ne koyalım? Bunu koyalım. Balığımız e, ağırlık vatoz olduğu için küpleri döşedim vallahi. Buna bile yavru yapıyorlar. Yeter ki balık yapmak istesin.
Tamamdır. Vallahi çok <laughs> enteresan bir akvaryum dizimi oldu açıkçası. Kabul ediyorum. Ama vatoz akvaryumu kuruyoruz. O kadar olur lan. Şimdi şunları bir balkona götürelim. Artık arkadaşlar ee, suyumuzu basabiliriz. Ondan sonra lepisteslerimizi, balıklarımızı yakalayabiliriz. Pipolarımızı sallayacağız buraya. İki tane pipo düşünüyorum. İki tane pipo yeter mi? Allah kardeş yetmezse bir dip çekimi yapılır ya da bir motor falan takılır yani, sıkıntı değil. Gerçi lan benim ana ne yapalım biliyor musunuz? İki tane motor, iki tane pipo takalım arkadaşlar bu akvaryuma. Dört çıkışlı ya bizim motor. Dört çıkışları iki çıkışa düşürelim. Çok kuvvetli bir şekilde çalışsın. Tamam. Böyle yapacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi suyu çekmeyle beraberiz. Evet arkadaşlar, akvaryumumuza şimdiden suyu basmaya başladım. Suyu yüzeyden çekiyorum ki dediğim gibi hani dipte ağır metaller olsun, nite, e, nitrat olsun, suyun pislikleri arkadaşlar dibe çöktüğü için suyun yüzeyinden suyun temiz olan, daha böyle faydalı olan kısmını alıyorum. Balıklar arkadaşlar direkt kendi suyuyla geçireceğim için rahatım. Hiçbir sıkıntı olmayacak Allah'ın izniyle. Şimdi suyumuz doluyor. Bu işlem bayağı bir uzun sürecekmiş gibime de geliyor. Sonuçta bu da yüz litre bir akvaryum ama tabii dört yüzün yanında esamesi okunmaz. Diğer akvaryumumuz dört yüz litreydi arkadaşlar. dört yüz litre. Onu da inşallah sahibi alacak. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar ben bu videoyu geçen hafta çektiğim, yüklediğim video vardı ya. O videoyla aynı gün çekiyorum. O yüzden daha bu akvaryum gitmedi. Yoksa arkadaşlar e, geçen haftaki ve bu e, izlediğiniz videoyu ben aynı gecede çektim. Haberiniz olsun. Ama suyumuz yavaş geliyor ya. Şöyle bakayım da. Gerçi yavaş gelmiyor da daha akvaryumun o tarafı bile ıslanmadı. Demek ki bizim işimiz gayet uzun sürecekmiş gibi görünüyor. Vallahi bakalım, bekliyoruz. Daha hala suyumuz diğer köşeye uca ulaşmış değil. Naneyi yedik arkadaşlar. Naneyi yedik. Daha bayağı bekleriz. Vallahi arkadaşlar şu dolapları molapları taşıması zordu ya. Kerevitleri mesela oraya koydum. Merak etmeyin, bir haftadır şunlar kerevitler havasız kalmıyor. Bunlar, aa bak burayı unuttum, bak buraya hava vermezsek ölürler ha. <clears throat> Bu harcamını da sonra buraya takarız. İnşallah şuradan bir lepistes çıkıp da oradan böyle dolanıp da buraya gelmez. Gelirse artık ne olur? Ölür yani. Ölmesin diye aslında şöyle yaptım ki hani eğer lepistes mepistes kaçarsa şuraya gelsin. Şimdi su yeteri kadar su yok ya. İyi en azından her tarafına biraz biraz su gelmeye başladı. Şöyle çöplerini yüzeysel alayım. Efendim? Tamam sen yat baba. Ondan sonracığıma vallahi bir şey yok gibi. Şu neymiş? Odun. Vallahi arkadaşlar baba da yattığına göre işler tek bize kaldı. Zaten pek bir ağır bir iş yok açıkçası. Balıkları oradan oraya taşıyacağız. Herkes yatıyor, herkes keyfine bakıyor. Yine ben çalışıyorum. Nasıl olacak bu işler bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada ışığımı da söktüm. Abi ışık gerçekten çok kıymetli bir ışık ya. O ışığı zaten en başta da söylediydim. Ben bu akvaryumu verdiğim zaman ışığı vermeyeceğim diye. E, o ışığı ben buraya kullanırım. Niye vereyim ki sonra bir daha buraya ışık mı yapayım?
Bir de arkadaşlar ışık gerçekten iyi yani. Şimdi kaldırdık, gösteremem size. Kimdir nereye koyduk da. Şuraya koymuşuzdur. Nereye koyacağız gerçi? He, şu poşetin içinde. Bakalım arkadaşlar, inşallah bu videomuzda akvaryumumuzun son halini göreceğiz. Hatta ben size bir de var ya led bağlayayım İnşallah. Ledli halini de görün akşam akşam. Güzel olur. Hem de akşam olduğu için led met de kendini iyi belli eder. Bakalım arkadaşlar. Şu anda bekliyoruz. İki tarafımızda akvaryum var. Oradan alıyoruz, oraya suyu geçiriyoruz. Emektar gidiyor. Emektar gidiyor, ben de gidiyorum. <laughs> Ben de gidiyorum yani. Bakalım vallahi iyi anılarımız vardı ya bu akvaryumla. İyi anılarımız vardı da akvaryumu doldurmak çok zordu arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Dip çekimi yaptığım zaman anam ağlıyordu ya. Ben on yedi defa git gel yapıp da kova kova su taşıdığımı biliyorum. Çünkü e, aynı derecede su getirip döktüğüm için bayağı bir zor oluyordu ya. O yüzden arkadaşlar bazı sıkıntıları vardı büyük akvaryumun. Görsel güzeldi ama artık Nevşehir'de arkadaşlar e, neydi İsmail abinin yani Nevşehir Pet Shop'un akvaryumu olacak. Ben şuraya bir yerine de bir imzamı atarım artık. Görenler tanırlar, ha derler bu Mücahit abinin akvaryumuydu diye. Artık orada beni yad edersiniz kardeşlerim, beni yad edersiniz. Ben zaten biliyorsunuz Nevşehir'de artık son zamanlarım. Askerden, tabii siz bunu izlerken ben askerden gelmem herhalde bir hafta falan kalmış olacak. Ya da gelmiş olacağım artık siz bu videoyu izlerken. Bu son stok videom, kesinlikle bu son stok videom. Ee, dediğim gibi artık direkt oradan Ankara'ya taşınırım. Nevşehir'e gelmeyeceğim. Allah. Durumlar böyle arkadaşlar, bekliyoruz. Suyumuz doluyor, bak bak. Şimdiden bu kadar dolmuş. Ey yavrum ey, bizim maşallah. Şuna bak, sırf bunun kumu o kadar arkadaşlar. Ey yavrum ey. Bunu Ertuğrul abi bize vermişti. Sağ olsun arkadaşlar, Ertuğrul abiden de biz çok balık almıştık. Ondan sonra onun akvaryumunu getirdik. Bu onun akvaryumuydu. Bunun içinde troplar mı girmedi, diskuslar mı girmedi. Bana bir gün mesaj attı Mücahit dedi. Biz senle dedi bu akvaryuma dedi koymadığımız canlı balık, eşya, <laughs> malzeme bir şey kalmadı dedi. Vallahi öyle. Ben de çok şeyler koydum. O da trop mrop çok koydu. Ben hiç hayatımda trop beslemedim arkadaşlar. Açıkçası hiç canım çekmedi. Şöyle derler, e, eğer ki balık beslemek bir okulsa, Lepistes işte ilkokul, yok pardon Japon ilkokul, e, ondan sonra üçüncü sınıf nedir Lepistes, böyle ortaokula geldiğiniz zaman ciklet, işte üniversitede hani böyle trop, ondan sonra melek şey pardon diskus falan sayılır. Ama bence alakası yok yani, herkes sonuçta e, besleyebilir. Çok da zor balıklar değil. Aslında balıkları küçük alanda bakmak daha zor. Büyük akvaryumlarda örnek veriyorum trop, örnek veriyorum diskus. Bakması ve beslemesi çok daha kolay balık. Yani e, onun ortamını ayarladıktan sonra kendi kendine yaşıyor. Suyu kirlenmiyor çünkü motorun var. E, suyu bozulmuyor çünkü su hacmi büyük. Mesela neyi önerebiliriz? Misal veriyorum yine yırtıcı köpek balıkları olsun, ondan sonra kedi balıkları olsun. Bunlara bakmak arkadaşlar lepistese bakmaktan çok daha kolay. Neden? Onların ihtiyaçlarını karşıladığınız zaman, gerçi bu lepisteste de aynı ihtiyaçları karşılandığı zaman balık yaşar ama arkadaşlar bazı şeyleri tahammül edebilme süreleri, sınırları o balıklarda, büyük balıklarda falan daha e, güçlü, kuvvetli diyebilirim onu da. Yalnız bizim bu niye yüzüyor lan?
Ne yapıyorsun hacı dayı? İçine suyu batırayım da şöyle dursun. Vallahi arkadaşlar durumlar bu şekilde. Suyu bakalım bayağı da bir gelmiş. Gelmeye devam. Yalnız var ya normalde hortumu ben attığım zaman arkadaşlar eğer ki ucu tuvalette olsaydı bu hortumumuzun, tamam ne olurdu biliyor musunuz? Şöyle ben biraz dalgalandırayım da toprak düşsün. Bazen böyle oluyor. Nedense toprak yüzüyor. Şöyle yaptığımız zaman arkadaşlar toprak geri düşer. Her neyse. E, gerçi ben niye flash açmıyorum? Bir saniye. Ha, şöyle yaparsak flaşı açabiliriz. Oo lan böyle çok daha güzel oldu. Niye böyle çekmedik? Neyse ne anlatıyorduk ha? Ha, hortumun birisi akvaryumdaysa birisi de arkadaşlar tuvaletteyse kesin ne oluyor biliyor musunuz? Hortumumuzun ucuna balıklar geliyor. Ama şimdi de hiç kimse gelmiyor. Enteresan durumlar. Burada da arkadaşlar yine salyangozlar var. Ama bu akvaryumumuzda salyangoz olmayacak. Neden? Çünkü bu kurumuş bir e, kumdu. Kuru kumda arkadaşlar kesinlikle salyangoz yaşayamıyor. Buzda falan arkadaşlar yaşıyor ama dediğim gibi e, kurutulmuş bir kumda kurtulabiliyorsunuz ya. Vallahi camları mamları da gördüğüm kadarıyla çiziksiz miziksiz ha. Bayağı o yönden hoşuma gitti bu akvaryum. Yani çizik yok, bir şey yok, bayağı maşallah iyi akvaryum ha. Şunları da atarız. Neyse arkadaşlar akvaryumumuz biraz dolsun, ondan sonra tekrardan geleyim. Çünkü bayağı balık balık taşıyacağız. İşler uzun, işler zorlu. O kadar balık yakalayacağız. Bir de lepistesleri de saysak aslında iyi olur da nasıl sayacağız ya, direkt atalım gitsin. Bilmiyorum, karar da veremedim. Belki sayarım yani. Arkadaşlar akvaryumumuzu doldurduk. Kendi suyuyla acaba dedim şöyle ışığı kapatsam nasıl bir görüntü alırım? Güzel bir görüntü alabilir miyim? Ama maalesef böyle pek umduğum kadar büyük görüntü alamadım. Niye? Işığımı bir daha bir açayım. Işığı açık olunca daha iyi bir görüntü geldi. Aslında normalde bu akvaryumda ışığı kapattığım zaman çok daha güzel bir görüntü alıyordum. Oo, şuradan balıklara bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah bir sürü lepistesimiz var. Bu lepistesler şimdi hak ettiği değeri bu akvaryumda alacaklar. Renk tonundan dolayı. Abi maşallah maşallah maşallah, beni de şaşırttılar lan, bayağı varmış. Şimdi bir de hepsi ters dönüp nazar oluyormuş. Ana bir dakika durun, ışığı kapat. Işığı kapat. Neden ışığı kapat? Uyuyorlar uyuyorlar. Uyudukları için şu an hepsi yukarıda. Ne yapacağız biliyor musunuz mu? Tek kepçeyle hepsini alacağız Allah'ın izniyle. Bir dakika bekleyin bakayım bir. Şimdiden jetonum düştü lan. Arkadaşlar akvaryumumuzu kurduk. Gecenin gerçekten çok ilerleyen bir saatlerine kadar uğraştım. Balıklarımı koydum, kumumu koydum, vatozlarımı yakaladım, lepisteslerimi yakaladım. Gerçekten ilk defa lepistesi akvaryumda görüyorum. İlk defa bu kadar gerçekten yerli lepistesimi geçtim. Lepistesimi var diye biliyorum. Abi gerçekten harika duruyor balıklar. Şöyle birazcık yaklaşmak istiyorum. Bu akvaryum gerçekten çok hoşuma gitti. Yalnız arkadaşlar pipoları çok fazla yıkadım ama ona rağmen nedense tortular falan akvaryuma saçtılar. Bundan dolayı akvaryumumuzda şu anda bir sürü bir tanecik yüzüyor ama şöyle söyleyeyim size, onlar inşallah yarına kadar hallolur. Ben mesela buraya iki tane çıkış verdim motordan. Şurayı şimdi açmayayım, bayağı bir dağınık, oradan bu tarafa doğru düşen şeyler olabilir. Ee, artık uğraşmak istemiyorum. Çok dehşet yoruldum.
Ee, bugün bayağı bir koşturmacalı geçmişti. Abi şuna bakarsanız eğer bir sürü lepistesimiz var. Ee, bu kadar lepistesimin olduğunu zaten kesinlikle yani ben sayı olarak biliyordum da görsel olarak ilk defa yani lepistesin tadını çıkartıyorum şu anda. İzliyorum diyebilirim. Arkada yine büyük vatozumuz. Ondan sonra bir sürü vatozlarımız sağlarda sollardalar. Ha şöyle bir şey var. <clears throat> Dediğim gibi keşke ama keşke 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 silis kum koysaydım. E, beyaz kum koysaydım. Sebebi vatozlarım gerçekten kendini muazzam belli ederlerdi. Şu anda siyah oldukları için mesela şuradaki vatozu e, ben hani kendi gözümle görüyorum ama size göstermek için yanaşmam lazım. Şöyle aslında çekim yaparsam belki daha iyi olabilir. Yani dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki beyaz kum kullansaydık çok efsane olurdu. Bu tortular yalnız yarına kadar giderler. Nereden biliyorum? Abi pipo tortuyu çeker mi? Çeker. Ee, arkadaşlar şu anda çok kuvvetli bir şekilde çalışıyorlar. Görüyorsunuz. Yani sıfıra sıfır kapattım. Hortumları ortadan çıkarttım. Orada bir deliğim vardı. Oradan çıkarttım ki e, çalkalanmayla birlikte balıklar dışarıya çıkmasınlar. Şuraya da hava gö- gönderdim. Vallahi açıkçası şöyle söyleyeyim sizlere. Bu saatte havalarla, motorlarla, pipolarla uğraşmazdım. Yalan yok. Ee, sırf kerevitlere hava lazım diye dedim, artık yapacak bir şey yok. Bunları yapacağız. Buranın arkadaşlar pipolarını getiremedim. Pipolar hep dehşet salyangozdu. Elimden geldiğince salyangoz koymamaya çalıştım akvaryuma. Ha ne kadar başarılı olduk bilemiyorum ama en azından şöyle söyleyeyim, burada nüfuslarının artması eğer ki üç beş tane bile geldiyse aylar sürer. E, çünkü gerçekten sağlam bir şekilde geçirmeye çalıştım bunları. Çok güzel duruyor. Akvaryum çok alçak yani. <clears throat> Şöyle baktığım zaman hani ne bileyim şurada da insan bir akvaryum parçası görmek istiyor. Yalan yok. Çünkü öyle bir alışmışım, öyle bir akvaryum ki bu. Buradan bakıyorum ta yukarıya kadar kafamı kaldırmam gerekiyor. Yani benim şu anda göz hizam neresi biliyor musunuz? Burası. Bak. Benim göz hizam burası. Burası da arkadaşlar insana hani mutluluk katıyordu. Hani daha derin ya. Ee, gerçekten büyük, büyük bir akvaryumunuzun olduğu anlamına geliyor. Yani o hissi, o tadı size veriyor. Bu akvaryumda o yok arkadaşlar kesinlikle. Çünkü akvaryumun tepesini görüyorum. Ee, camlar kesinlikle idareten buranın buhar camları. Ee, yarın Allah nasip ederse bir buhar camı kesip getireceğim. Onun dışında bu akvaryumun bir eksiği yok. Ee, şöyle bakıyorum da iki tane pipo attım. İki tane pipo buraya canavar gibi yetti. Şurada işte kerevitlere bir tane gönderdik. Yoksa var ya. Aslında buraya ne olabilir biliyor musunuz arkadaşlar? Dört tane pipo fazla gelir de. üç tane pipo buraya gerçekten çok güzel olabilir biliyor musunuz? Bir o köşeye, bir ortaya, bir de arkadaşlar şuraya olarak. Ha bundan sonra artık babam gibi uğraşır. Onlar yaparlar. Zaten otomatik yemleme makinem var. Ee, Gayet rahat edeceklerdir diye düşünüyorum. Abi şöyle bir şey var ki gerçekten lepisteslerin hakkını verdik ya. Vallahi de billahi de lepisteslerin hakkını verdik. En sonunda görebiliyoruz. <laughs> Gerçekten en sonunda görebiliyoruz. Artık hani diyordum ya size lepisteslerimi gösteremiyorum. Arkadaşlar şu an artık lepistesler kendileri ortaya atlıyorlar. Abi gerçekten o yönü çok güzel oldu ya. Şöyle iyicene yaklaşsam çok mu yaklaşmış olurum? Buradan nasıl bir görüntü alıyoruz? Ya arkadaşlar bu fazla yaklaşmış olduk. Yani şu, şu açı çok güzel. Dediğim gibi suyumdaki taneler pipolardan geldi ve pipoları ben yarım saat çok rahat yıkadım. Ona rağmen arkadaşlar akvaryumu mahvettiler. Vallahi hayret ettim. Gerçekten çok çok sağlam yıkamıştım ya. Zaten bir şeyi sağlam yaptığın zaman <laughs> böyle oluyor. Hiç yıkamasaydım Allah bilir bundan daha iyi olurdu. Ee, yarına kadar dediğim gibi tortu partikül kalmaz. Şimdi arkadaşlar bir de size demiştik ki e, akvaryumu pavyon gibi yapalım, öyle size gösterelim falan demiştik. Açıkçası şu an ona hiç uğraşasım yok. Onu da artık bir dahaki videoya yapayım. Vallahi çok dehşet yoruldum, anlatamam size. Ama şurada var ya ciddiyim arkadaşlar, bir yüz tane herhalde lepistes var ha. Sırf şu alanda. Şu alanda bir yüz tane lepistes olabilir. Yalnız şu tortular da Artemia gibi görünüyor. Vay be. Vay be, yemin ediyorum vay be. Bu da arkadaşlar eski akvaryumumuzun şeyiydi, siz söyleyin. Masasıydı, akvaryum kırılınca masası kaldı. Vay anasını satayım, akvaryum güzel la, güzel güzel, hoşuma gitti de işte şunun gibi olmuyor reis, şunun gibi olmuyor, bunun gibi olmuyor. Bu çok büyüktü. Çok büyüktü, sıkıntı da şu dip çekemiyorduk yani, hakikaten dip çekilmiyor. Abi buna dip çekmek için içeriye dalmak gerekiyor ya. Bu ne Allah'ını seversen, kolumdan uzun ya derinliği. Böyle değil, bu otuz altı santim arkadaşlar. Ha ölçülerini vereyim sizlere. Bir yüz iki santim uzunluğu var, yüz santim bir metrede. otuz altı otuz altı da arkadaşlar eni ve derinliği var. Eni ile derinlik aynı. Kare yapmışlar. Allah, bulabileceğim en iyi bir metre diyebilirim. Gerçekten bulabileceğim en iyi bir metre. Hem camı çok temiz. Cam, camda çizik yok zaten. Ondan sonra arka taraf mavi falan. Yani gördüğüm abi hoşuma gitti akvaryum ama bu akvaryumun ne zaman tadı çıkar? Yerde beyaz kum olur. Şu tortu gider. Yarına tortu gider. Videoyu aslında kapatmasam da yarın devam mı etsem bilmiyorum da. Belki öyle bir şey de yapabilirim. Ee, ya da kapatayım, siz bir dahaki videoda hem böyle pavyon gibi ışıklı hem de arkadaşlar tortusuz güzel bir şekilde izleyin bir dahaki videomuzda haftaya inşallah. Ee, vallahi arkadaşlar anlatacağım, göstereceğim şeyler bu kadar.
Yorgunluktan ebem ağladı. Yorgunluktan anam ağladı. Herkes ağladı. <laughs> Perişanım. Ama bir pişmanlığım var. O da akvaryumun kumunu beyaz yapmadık. Biz buranın kumunu temizleyecektik, tamam mı? Hazır zaten balık yok ya. Şöyle bir kumu karıştırıp buraya koyacaktık. Biz onu yapacaktık, onu yapmadık. Ha, onu yapsaydık bu sefer salyangoz gelirdi. Ha, bundan sonra da babam gibi düşünsün. Sonuçta ben gayrı yokum altı ay. E, onlar bakacaklar. Tabi bak bir kez daha bastırarak söylüyorum sizlere. Siz bu videoyu izlediğiniz gün ben askerden terhisimi almış gelmiş olacağım. Yani artık e, zaten şöyle derim yani arkadaşlar, artık ben geldim. Artık orijinal yani artık e, taze video çekiyorum derim yani. Hatta pet shop'umuzun üzerine artık çalışmaya başlarız. O konuda videolar gelir. Yani siz bu videoyu izliyorsunuz ya, bir iki hafta sonra size göre e, artık pet shop'un açılma inşallah onlarla ilgili videolar gelecek. Kardeşlerim durum böyleydi. Gayrı ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hala da bir gözüm orada. Şurada bir tane Süper Red var. Hakikaten büyümüş. Onu da size. Bu, bu sağlam büyümüş ha. Cinsiyet belli mi? Belli arkadaşlar. Cinsiyeti de erkek bu arada. Daha bıyık çıkmamış abi nereden biliyorsun diyenlere kardeşim o kadar da olsun yani. O kadar zamandır balık bakıyoruz. Az çok böyle hissettiriyor bıyık çıkacağını. Kardeşlerim durum bu şekilde. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen like ve yorum yapmayı unutmayalım.